Tutuklu ve hükümlüyü kapsamıyor. Tutukları hiç kapsamıyor. Yani bunun e, çok açık e, iktidarın kendi yandaşlarına bir af hazırladığı e, ve bu affın da e, uygulamaya koyulduğu çok açık ortada. Net olarak bu görülmüş e, oldu. Biz e, yedi gün boyunca da bütün tartışmalarda hem hukuk e, maddeleri açısından hem siyasi olarak bunların hepsini e, mecliste anlattık. Mecliste anlatmamızın anlamı şu, şöyle düşünmüyoruz elbette. Biz orada e, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine bunu anlatacağız da onlar bunu anlayacak ve kabul edecekler, görüşlerini değiştirecekler diye bir fikrimiz kesinlikle yok. Çünkü o milletvekillerinin e, orada ellerini kaldırıp indirmekten ve bir sayı oluşturmaktan başka maalesef herhangi bir etki yeri yok. Tek adam yönetimi sarayda orada oluşturmuş olduğu hukuk masası aracılığıyla aslında bu teklifi hazırlamış. O hukuk masasının başında kimlerin olduğunu da biliyoruz bizler. O teklif hazırlanmış, gelmiş milletvekillerinin önüne adeta orada bir noter vazifesi görüyorlar. E, ve işin o teklifi e, getirdiler ve elleri kaldırarak kabul ettiler. Ama biz e, tarihe bunlar belge olsun diye elbette ki bunları söyledik ve elbette ki hukuki ve siyasi mücadelemizin e, bir parçası olduğu için bütün bunları anlattık. Çok kapsamlı bir şekilde anlattık. Bakın e, mesela Osman Kavala ya da Selahattin Demirtaş aslında tutuklular içerisinde bu e, ve teklifte e, serbest kalması gereken insanlar. Çünkü haklarında şu anda kesinleşmiş bir hüküm yok. Ama onlar işte Osman Kavala, e, Selahattin Demirtaş gibi figürler, siyasi aktörler e, ve e, sivil toplum e, bir mücadelesi sürdüren insanlar e, serbest kalmasınlar diye zaten bütün bu kapsam dışında tutmayı e, öngörmüşler. Şu anda bir değişiklik maddesi getirdiler ve e, bu e, M İ T e, mensubu e, e, ya ilgili haberi yapmış olan Oda T V ve Yeni Yaşam'dan e, şu anda tutuklu olan gazetecilerin cezaevinden çıkmaması için sonunda bir madde değişikliğiyle orada bir madde ihtiyası yaptılar ve onların kalmasını da içeride sağladılar. Yani tam bir intikam yasası. E, muhalifler, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına muhalif olanlar e, çok geniş bir yelpaze. Bunların hepsi cezaevinde kalmaya devam edecek. Muhaliflere af yok ama e, ne kadar organize iş yapmış olan hırsızlık, dolandırıcılık, e, cinayet, e, kadına yönelik şiddet, çocuk pornosu, çocuk istismarı vesaire gibi çok geniş bir yelpazedeki insanlar ise dışarı çıkmasını e, sağlamış ve oldular. Aslında işin özeti bu denebilir.
Tahliye intikam yasası diyorsunuz, çok önemli ve doksan bin hükümde e, tahliye ediliyor. Artık e, yasa yüz ördekti ve tahliye eder maaşını doksan bin hükümde tahliye ediliyor. E, hatta bugün de sosyal medyadan kadınların çığlıkları yükseldi. E, bununla beraber kadına yönelik şiddet de artacak şeklinde, ama diğer yanda muhaliflerin cezaevinde olma süreci devam ediyor. Muhalefet ve mecliste bunu çok fazla dile getirdi ama duyulmadı. Yasa sayısal çoğunluk üzerinde çıktı, vurgulamadı. Şimdi Anayasa Mahkemesi süreci var. C H P Anayasa Mahkemesi'ne götürecek. Anayasa Mahkemesi'ni olası bir iptal kararı kapsamı genişletecek şekilde alacağı bir iptal kararı e, sizin taleplerinizi e, yerine getirir mi? Ne diyorsunuz? Anayasa Mahkemesi'nden ümitli misiniz ki C H P haftaya başvuruda bulunuyor. E, muhtemelen biraz süre geçirecek de o süre e, koronavirüs e, tehlikesi nedeniyle cezaevleri açısından e, çok da aleyhte olacak ama e, yüksek mahkeme sizce e, bu talepleri karşılayacak bir e, karar alabilir mi? E, şimdi bunu tabii göreceğiz önümüzdeki günlerde. Fakat unuttuğum bir şey daha ekleyeyim. Yani o kadar büyük bir e, vicdansızlık var ki bu iktidar parti yerinde gerçekten. Şimdi biz en son e, bütün bunları tartıştık ve dedik ki onlara. Anladık çünkü şöyle bakıyorlar. Bunlar diyorlar terör suçlusu. Biz de siyasi suçlu olduklarını e, anlattık. Yani bir suç işlemediler bizim açımızdan ama bunu terör suçlusu olarak nitelendirmek mümkün değil de bunlar e, siyasi e, suçlu kategorisinde ancak değerlendirilebilirler. Evrensel ilkeler açısından baktığımızda diye bunu anlattık. Bu işin bir kenara koyalım. Bir diğeri şu. E, çok sayıda hasta ve yaşlı e, hükümlü ve tutuklu var. E, yani tam rakamı şimdi e, şöyle şöyle bilemiyorum, hatırlamıyorum tam rakam ama dört yüz civarında ağır hasta ve tutuklu var. Toplamda bin üç yüz küsürdür. dört yüz civarındaki yerin ağır hasta ve e, yaşlı olduklarını söyleyeyim. Biz en sonunda dedik ki bakın koronavirüs salgını var. Ağır hasta e, ve yaşlı olan insanlar var e, ve bunların e, bu koronavirüs e, salgınında e, buna atlatmaları mümkün değil. Kronik hastalar var, içinde çok ağır hasta olanlar var. Yani yaşamlarının son dönemine gelmiş olan birçok insan var. Dedi ki hiç olmazsa bunlara bir istisna uygulamadan, yani yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş yaşında insanlar var. Bunlara bir istisna uygulamadan e, mücbir sebep nedeniyle salınması sağlansın diye bir tartışma yürüttük. E, yani bir tek adım atmadılar bu konuda. O kadar vicdansızlar. Yani insanlar cezaevinde ölsün ama evinde ailesinin yanında e, son günlerini geçirmesin. Bu kadar intikamcı bir anlayış var. Orada bir son hası ve eyvallah.
Evet. Bu yan ya da araştırmayla ilgili e, tutuklanmayla ilgili bir düzenleme var. Söylediğiniz filafil kimin tutunlanma, onunla ızda e, bir soluklaştırabilir miyiz? Evet, orada da istisna uyguluyorlar. Yani yine e, şöyle bir de böyle e, e, terörle mücadele kanunu kapsamında yargılanmakta olan ya da ceza almış e, olanları istisna olarak değerlendiriyorlar ve kapsam dışında tutuyorlar. Ama bunlar da e, yaşlı ve hasta, dediğim gibi e, çok sayıda e, böyle var. Anlatamadık bunu. Yani e, yetmiş, yetmiş beş, seksen yaşındaki insanlar e, ne yapabilirler bugün artık hayatlarının son aşamasında, hele hasta oldukları için e, ve e, kronik sorunları olduğu için bunu bile e, göz ardı ettiler. Yani o kadar e, gözleri kararmış, o kadar ağır bir intikam, e, o kadar büyük bir düşman hukuku uygulaması ve anlayışı var ki gerçekten e, inanılır gibi değil. Yani e, tarihi çok ağır bir miras bırakmış e, oldular. E, ve yani bakın bu meclis geçtiğimiz e, yılları kastederek söylüyorum. Nasıl Deniz Gezmişleri e, e, idama mahkum etmiş olan meclis tarihe kara bir leke olarak geçtiyse ve onlar her zaman hatırlanacaksa, o eğimi kaldırmış olanlar her zaman hatırlanacaksa, işte bu dönemde de bu karara e, oy vermiş olan, bu kararın çıkmasını sağlamış olan, bunun için uğraşmış olan bütün milletvekilleri, o fotoğrafları çektirmiş olan bütün milletvekilleri tarihe kara bir leke olarak geçecekler ve aileleri, onların çocukları, torunları utanç duyacaklar e, bu alınmış olan karardan ötürü. Şimdi Anayasa Mahkemesi meselesine gelince biz hukuken e, bizim uzmanlarımız şimdi bu kadar çok çok sert eleştirilerde bulunuruz. Çünkü bu kadar sert eleştirilerde bulunmanızın bir nedeni var. Çünkü cezaevlerinde büyük bir felaketin yaklaştığını söylüyorsunuz. E, meclis sürecinde de buna e, sürekli ifade ettiler. Orayı da bunu bir dinleyelim. Cezaevlerinde durum nedir? Koronavirüs salgını e, nedeniyle nasıl önlemler alınıyor? Ve cezaevlerinden gelen e, talepler, çığlıklar nedir? E, oradaki gözlemlerinizi de aktarır mısınız? E, tabii biz bu tartışmalar sırasında, e, meclisteki bu yetmiş saat e, tartışmalar sırasında bize sürekli cezaevlerinden de e, telefonlar geldi, e, tutuklu eğitimli ailelerinden bilgiler geldi. E, kimi zaman e, koşullarına dair, kimi zaman e, karşı karşıya kaldıkları sorunlara dair e, aktarımlar geldi. Biz de bunları bu tartışma içinde e, kayıtlara da geçmesi için e, hepsini aktardık. Hiçbirini eksik e, bırakmadık.
Kimi yerde bunu zaten Adalet Bakanı da doğruladı. Hatırlarsanız Adalet Bakanlığı'nın da verdiği rakamlar vardı. O daha çok açık cezaevleri için verdi ama bize gelen bilgiler kapalı cezaevlerinde de sorunlar olduğu doğrultusunda, vakaların pozitif çıktığı doğrultusunda hem e, tutuklu ve hükümler arasında var hem de e, cezaevinde e, çalışanlar açısından da var e, bu tür vakalar. E, biz bunları hepsini teker teker e, aktardık ve takip de ediyoruz zaten. Devam ediyoruz bunu takip etmeye. E, çünkü şunu görüyoruz. Cezaevindeki insanların e, yaşam ve sağlık hakkı her insan gibi vardır. Hiç tartışmasız ve devletin güvencesi altındadır. Dolayısıyla iktidar cezaevindeki insanların sağlık ve yaşam hakkını sağlamak zorundadır. Onlar e, tutuklu ya da hükümlü oldukları için insan haklarından muaf tutulmazlar. Böyle bir şey yoktur dünyanın hiçbir tarafında. Dolayısıyla e, biz bunun takipçisi olacağız. Koşulların iyi olmadığını bizler biliyoruz. İktidar da biliyor aslında. Yani düşünün, siz bir taraftan e, sosyal mesafe diyorsunuz. Bütün e, her gün, her saat televizyonlardan, bütün yayın organlarından bunu anlatıyorsunuz. Ama sonra cezaevinde e, bir koğuşta insanlar otuz kırk kişi bir arada e, kalıyorlar. E, yani bunun sosyal mesafe olmadığı açık. E şimdi e, biz onu söyledik. Meclise e, herkes maskelerle oturdu, bütün bu tartışmayı yaptı. E, cezaevinde insanlar maske kullanamıyorlar. Çünkü kimin yerlerin yerlerde yok, kimi yerlerde parayla satılıyordu ve cezaevinde olan tutuklu ve hükümler bu açıdan mağdur olduklarını bize çok açık ve net ilettiler. E şimdi işte dezenfektan meselesi, o meclisteki sıraları üstünde dezenfektanlar vardı. İçinde bir, bir dezenfektan ya da kolonyayla herkes elini e, temizliyordu. Ama cezaevlerindeki insanların bu imkanları yok. Şimdi dolayısıyla e, bu açıdan baktığımızda insani olarak da, hukuki olarak da kabul edilebilir bir durum değil. Biz bunu çok açık bir şekilde e, ilk anda itibaren anlattık ama onların öyle bir derdi yok. Yani onlar, bakın bir örnek vereyim size. Sizin e, görüntülerinize de geçtiği için şimdi e, tekrar hatırladım. Biz orada tartışma içinde sorduk. Dedik ki e, bu, yani mesela İdris Baluken dedik. İdris Baluken e, yıllarca bu mecliste Grup Başkan Vekili yapmış. Oradaki halen e, diğer partilerden olan grup başkan vekilleri ya da milletvekilleriyle birlikte çalışmış bir kişidir. Dedik İdris Baluken cezaevinde ölsün mü yani dedik. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından ölsün diye sesler yükseldi. Yani bunlar insanlıklarını unutmuşlar. Kürt düşmanlığı ve e, muhalif düşmanlığı gözlerini öyle karartmış vaziyette ki yani ölsün diye biliyorlar. Tabii büyük bir olay çıktı bunun üzerine mecliste. Bu nasıl da öyle bir şey söylersiniz diye ama zihniyetleri bu. Yani kendilerine muhalif olan herkesin ölmesi gerektiğini düşünüyorlar. Demokrasiyle, hukukla, insan haklarıyla, demokratik bir politik kültürle maalesef hiç alakaları kalmamış vaziyette. Tamamen ama tamamen akıllarında olan bir tek şey var. İktidarın, yani kendilerinin iktidarının bekasını nasıl sürdürür? Buna bakıyorlar. Buna odaklanmış vaziyetteler.
E, iktidarı kaybetmemek için, koltuklarını, imkanlarını kaybetmemek için her türlü şeyi yapmaya hazır, her türlü hukuku çiğnemeye, her türlü demokratik e, teamülü ve kuralı yok saymaya, her türlü insan hakları özgürlüğünü yok saymaya ve çiğnemeye her an hazırlar. Böyle bir duruma gelmiş vaziyetteler ve bu içler acısı bir şey. Yani Türkiye'de e, e, siyasi tarih açısından baktığımızda, e, bir demokrasi tarihi açısından baktığımızda gerçekten gözünü bu kadar karartmış, bu kadar büyük hukuk, utanma kalmamış, sıkılma kalmamış. E, son anda o oylama bittikten sonra o sevinç içindeki fotoğrafı e, çektirip servis edebilecek kadar pişkin ve yüzsüz bir hale gelmişler. Bu ne denebilir şimdi buna? Yani e, dediğim gibi biz bunların hiçbir tanesini onların arkasından söylemiyorum. Bu söylediklerimin hepsinin meclis kürsüsünde kendi yüzlerine ben ve bütün e, milletvekili arkadaşlarımız bu açıklık ve netlikle anlattık. Yani e, gizli saklı hiçbir şey kalmamış e, oldu. Şimdi biraz evvelki sorduğunuza bir ekleyeyim. Unutmadan e, bir Anayasa Mahkemesi'ne girelim. Anayasa Mahkemesi'nin yirmi dördüncü süreç ağır bitmedi. Benim gözde kelimenin tamamı Anayasa Mahkemesi'nde e, Yüksek Mahkemesi bize nasıl bir karar verildi? Şimdi Anayasa Mahkemesi tabii ki yani bilemiyoruz, oradaki dengeler var, e, onların hukuki değerlendirmeleri olacak. Bunların hepsi e, önümüzdeki günlerde tartışılacak. Başvurunun çok sağlam bir hukuki zemin üzerinde yapılması gerekiyor. Ben o konuda iyi bir çalışma sürdürüldüğüne eminim. E, bu işin çok uzmanı olan e, hocalarımız da var e, ve bu konuda iyi bir hazırlık yapıldığına eminim. Zaten akademik çevreler ve daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte çalışmış olan çeşitli akademisyenler, uzmanlar, profesörler zaten yazdıkları sizler de görmüşsünüz. Çeşitli ma- e, makalelerde ve raporlarda e, bu infaz yasasının e, hem bir özel af niteliğinde olduğunu hem anayasaya aykırılıklar taşıdığı çok detaylı bir şekilde anlattılar. Şimdi e, biz bunu anayasanın dediğim gibi en az iki maddesine aykırılık taşıdığını düşünüyoruz. E, Türkiye'nin o imzalamış olduğu uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu düşünüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi başta olmak üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına aykırı olduğunu düşünüyoruz. E, ve e, bu konudaki e, başvuru sağlam bir şekilde hazırlanacak. Öyle zannediyorum ki, umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi bu eşitsiz ve adil olmayan infaz yasasında e, bir bozmaya gidecektir. Ve bu bozma, bunu ederiz ki e, bundan faydalanamamış olanların da faydalanması doğrultusunda e, olacaktır. Ama tabii bunu şimdiden hani söylemek, öngörmek mümkün değil. E, ama e, bizim iddialarımız bu doğrultuda. Bu eşitsizliği ve e, adaletsizliği ortadan kaldırmak için e, bu anayasaya aykırılık doğrultusunda bizim iddialarımıza uygun bir sonuç ortaya çıkar diye umut ediyoruz. Bunun için de mücadele edeceğiz.
E, ve e, bundan sonra da yani hem mecliste mücadelemizi bu konuda sürdüreceğiz, hukuk mücadelemizi de sürdüreceğiz, elbette politik mücadelemizi de sürdüreceğiz ve şu anda cezaevlerinde olan iki yüz bin insan yaklaşık e, çok ağır koşullarda orada bulunmaya devam ediyorlar. E, biz onların haklarının e, kazanılabilmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. E, şunu da biliyoruz, e, orada şimdi doksan bin kişilik bir boşaltma e, ortaya çıktı. Bu iktidarın zihniyeti ki bu da kürsüden sadece bizim tarafımızdan değil, diğer muhalefet partileri tarafından da dile getirildi. Bu iktidar o boşaltılmış olan yerlere kendisine muhalif olanları e, tutmak için hazırlıklar e, yapıyor. Bunun da farkındayız ama ben öyle düşünüyorum ki toplumsal ve siyasal muhalefet bu iktidara bu fırsatı vermeyecek e, ve e, ortak mücadelesini, hukuk, adalet, eşitlik, e, demokrasi mücadelesini ortaklaşa yükseltecek, büyütecek ve bu iktidarın geri adım atmasını mutlaka ama mutlaka e, sağlayacak. İşte bu iktidar eğer bu şekilde varlığını sürdürürse e, gördüğümüz gibi e, biraz evvel de söyledim, organize işlerden e, her türlü e, gasp, hırsızlık, e, şiddet e, vurgulanmış olan e, herkesin ortaya salındığı e, bir dönem yaşanacak. Bunun sonuçları olacak e, ve bu sonuçların tek müsebbibi, tek sorumlusu bu iktidardır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıdır esas itibariyle. E, bunu da topluma anlatmaya devam edeceğiz. Daha önce e, Rahşan Affı e, ismiyle anılan dönemde e, toplumda nasıl bir mağduriyetler ortaya çıktıysa bu yandaş affı sonucunda da daha büyük mağduriyetler ortaya çıkacaktır ve biz bunun karşısındaki hukuk ve e, demokrasi mücadelemizi elbette ki sürdüreceğiz. Evet, bu tahliyeler toplum mizahında ne kadar karşılık buldu? İşte son iki gündür yükselen tepkilerden bunu anlayabiliriz. Şimdi diğer taraftan bu e, birkaç e, yasa çıktı arka arkaya Suman gününde ve meclis kapandı. kırk beş günlük bir tatilden söz ediliyor. kırk beş gün sürer mi sürmez mi bilmiyoruz. yirmi üç Nisan'da özel oturum olacak. Ardından belki yeniden meclis e, to- toplantıya davet edilebilir, bilmiyoruz. Oturumlara davet edilebilir ama şimdi Türkiye, dünyada, Türkiye'de büyük bir krizin altında, yani pandemi süreci var. E, böyle bir dönemde parlamentonun kapalı olmasında nasıl değerlendiriyorsunuz ki Y D P sürecin daha başında, pandeminin başında dedi ki meclis sorumluluk alsın, e, her partiden e, milletvekillerinin katılımıyla pandemiye ilişkin bir komisyon yürütülsün, e, oluşturulsun ve bu komisyon karar alma mekanizmalarında yer alsın dedi. Ancak iktidar bu talepleri kulaklarına tıkadı. Şu an e, kriz yönetiminin tek yerde Cumhurbaşkanlığında olduğunu söyleyebiliriz. E, ve böyle bir ortamda parlamento kapalı. Ne diyorsunuz?
Evri yanlış olduğunu söyledik. E, dün e, genel koldaki tartışmalar sırasında da e, bunu dile getirdi vekillerimiz. E, biz bunu doğru bulmuyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta yirmi üç Nisan için özel bir oturum e, yapılacak. E, daha sonra tekrar e, kapanacak meclis. Ama biz bunun yanlış olduğu kanaatindeyiz. Çünkü evet tabii ki çalışma koşulları zor ama e, sadece milletvekilleri için değil. Bakın bütün kamu e, kurumları açık e, ve çalışma devam ediyor. E, kamu kurumlarında çalışma devam ediyorsa e, meclis o zaman niye kapanıyor salgın nedeniyle? Bu büyük bir haksızlık ve eşitsizlik tabii. Sadece o değil. E, yani bakın e, bütün iş, iş yerleri, fabrikalar, atölyeler hepsi çalışıyor. E, yani e, biz en başında bir dedik ki zorunlu sektörler dışında, yani gıda, ilaç gibi ve bunların teminini sağlayan sektörler dışında e, üretim devam etmemelidir bu salgın koşullarında e, dedik ama devam ediyor. Bize bu konuda birçok e, talep ve şikayet geldi. Yani özellikle büyük şehirlerde, e, sanayi şehirlerinde İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bursa, Antep gibi birçok yerden çok ciddi şikayetler geldi. E, yani pozitif vakalar var, ona rağmen üretim devam ediyor. Şimdi e, bir de biliyorsunuz e, dünyanın hiçbir yerinde görünmeyen bir e, hafta sonu sokağa çıkma yasağı meselesi var. Haftanın beş günü herkes iş yerinde çalışacak. E, hafta sonunda e, e, yarı zamanlı pandemiye karşı e, mücadele edecek. Böyle bir e, durum hiçbir yerde görünmedi e, doğrusu. E, iki gün sokağa çıkma yasağının manası ne? Beş gün herkes sokağa çıkacak, çalışacak, yan yana duracak, sosyal mesafe uygulanmayacak, e, çalışma sürecek. Ama haftalı iki güne evde oturacaksınız, salgın karşısında korunacaksınız. Yani şaka gibi bir şey. Bu da tabii iktidarın kendi içindeki iktidar mücadelesinin parçalanmanın, e, birbirine düşmenin sonucunda ortaya çıkmış olan bir şey ama bu ayrı bir konu. Şimdi diye bunları söylüyorum. Bu koşullarda her yerde e, üretim çalışma sürerken meclisin e, salgın var biz kapatıyoruz, tatil ediyoruz demesi uygun değil. Evet, e, doğru değil. E, tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki sosyal mesafeyi kullanmak, e, korumak gerekiyor. E, ama buna rağmen yapılması gerekenler var. Fakat esas mesele şudur, onu söyleyeyim. Bu iktidarın e, neden meclisi kapattığını e, düşünüyoruz. Şimdi e, ya geç önlem aldı bu iktidar, ya yanlış önlemler aldı ya da yetersiz önlemler aldı. Şimdi bütün bunları biz mecliste muhalefet partileri, hem Halkların Demokratik Partisi hem de diğer muhalefet partileri her gün dile getirdik. Şu önlemler yanlıştır, şunlar yetersizdir, bunlar geç kalmış önlemlerdir diye tartıştık da son güne kadar da bunu tartışmaya devam ettik.
E, iktidar hiçbir şekilde muhalefetin söylediklerini e, ciddiye almadı, dinlemedi. E, halbuki böyle bir salgın varken dünyanın her yerinde e, bütün ortak bir siyasi akıl üretme konusunda herkes adım atarken, dayanışmayı büyütme konusunda adım atarken Türkiye'deki iktidar o tek adam yönetimi, her şeye ben tek başıma karar veririm anlayışı, e, saraydan ne istersem onu yaparım anlayışı bu konuda da hakim oldu ve e, karşı karşıya kaldığımız durum bu. Bir tane bilim kurulu var biliyorsunuz. Bu bilim kurulu aldığı kararlar var. Bunların ne olduğunu meclisteki milletvekillerinin hiçbiri bilmiyor. Bilmiyoruz. Yani bilim kurulu ne öneriyor yürütmeye? Biz bunu bilmiyoruz. Yürütme onların ne kadarını ciddiye alıp da kararlaştırıyor bilmiyoruz. E böyleyse bilim kurulundaki uzmanları ciddiye almayıp o tek adam kendi kafasına göre yandaki üç beş kişiyle beraber karar alıyorsa o zaman bilim kuruluna ne ihtiyaç var? O zaman uzman görüşüne ne ihtiyaç var? Değil mi? Bir, bir taraftan bunu e, düşünmek gerekiyor. Öbür taraftan e, bütün bunları tartışıp dile getirmeyelim diye, halkın gözü önünde bu konuları e, konuşmayalım diye meclisi kapatıyorlar. Önlemleri ortaklaştırmayalım diye bizim önerilerimizi dinlememek için meclisi kapatıyorlar. Çok ciddi bir ekonomik kriz cümbür gümbür geliyor. Zaten vardı. Zaten Türkiye'de bir e, ekonomik ve siyasal kriz yaşanıyordu. Şimdi ama bu salgın nedeniyle ortaya çıkmış olan sorunlar dünyanın her ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de çok daha ciddi bir ekonomik krizin büyük adımlarla gelmekte olduğunu herkese gösteriyor. İktidar bundan kaçmak için de meclisi kapatmak istiyor. Ama biz e, muhalefet partileri, e, biz Halkların Demokratik Partisi de e, meclise çalışmanın sürmesi gerektiğini, dediğim gibi salgın e, koşullarını dikkate alarak, e, dolayısıyla gereken önlemleri alarak çalışılması gerektiğini ve bir ortak akıl e, üretilmesi gerektiğini söylemeye devam ediyoruz. Bunu yapmayacaklardır. Onu da söyleyelim. Yapmayacaklardır ama biz de eleştirimizden bir an bile vazgeçmeyeceğiz ve bu sürecin sonunda toplumun ve halkın en az zarar görebilmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ee, yani en az kaybın yaşanması için, en az salgının zarar vermesi için elimizden geleni yapmak için mücadeleyi sürdüreceğiz. Ama e, iktidarın bundan kaçtığını çok iyi biliyoruz. Yani işte en son bu içi geçecektir her her e, iki gün bir son cümlemi söyleyeyim izin verirseniz. Bu yayra ayran biterdi. Yani bu iki gündür sokağa çıkma yasağı meselesinde yaşanmış olan e, hani gerçekten der meclis köşkünde e, pespayelik dedim buna, e, görülmemiş bir şeydi. Dünyanın hiçbir yerinde görülmedi. Şunu gösterdi ama bu mesele bize. İktidarın içinde müthiş bir iktidar kavgası var. Saray entrikaları var. Aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi bir saray entrikaları dönemi yaşanıyor. İktidarın içinde bloklar var. E, bu bloklar birbirlerine karşı pozisyon alıyorlar, birbirlerine karşı mücadele ediyorlar, bir iktidar mücadelesi sürdürüyorlar, bir koltuk savaşı veriyorlar. Ama hazin olan şu, Dünyanın yüz yıldan beri gördüğü en ağır salgın dönemi yaşanıyor. Koronavirüs salgın dönemi yaşanıyor. Burada iktidar halkın, toplumun sağlığını e, düşünmek, bunun için adımlar atmak gerekirken kendi iç iktidar mücadelesi ve pozisyon alışlar nedeniyle halka zarar veriyor. Bu iki günlük sokağa çıkma yasağı ilan edilirken İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı bir felaket kim bilir kaç insanın hastalanmasına, binlerce, on binlerce insanın hastalanmasına neden oldu diye aslında. Yani halkın, toplumun sağlığını düşünecek yerde kendi koltuklarını ve iktidarlarını düşünüyorlar. İşin hazin tarafı budur. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım. Çok teşekkür ederim Freinal'da programımıza katıldığınız için ben.